Merhaba arkadaşlar, bu işler beraber yine bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. King'in saç kurutma makinesini tanıtacağız. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi King'in saç kurutma makinesi şu anda annemle beraber açıyoruz. dört yıl garantili.
Saç bukle bukle yapma hem de kurutma başlığı var. Fön çekme başlığı var. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu.
Şu anda açıyoruz.
Kablo uzunluğu gayet iyi. Burada kol düğmesi bulunmakta. Soğuk anlamına gelmekte. Burada ısı ayarını bir, iki ve üç kademeli git be git yükselten düğme ayarı var. Bu da açma, kapama ve hızlı, orta ve kapama düğmesi. Ve şimdi birlikte çalıştırıyoruz. Çok güzel bir malzemeden yapılmış. Çok tatlı bir rengi var. Şimdi birinci derecede çalıştırıyoruz. Bu sıcaklık soğukluk ayarını vermekte. Evet, buna basılı tuttuğumuz zaman soğuk hava püskürmekte. Bu da ikinci kademe.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü kademeye geldiğinde sesi daha da çok artıyor. Üçüncü kademede sesi daha da çok artıyor.
Evet, herkese tavsiye ederiz. Başlıklarını kapatalım.
İki başlık var.
Bu da fön çekme başlığı. Evet. Güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Görüş Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler.